Al sen çek.
Herkese merhabalar, hoş geldiniz.
Çek çek. Al video video çek.
Bugün Nume Chocolate olarak size taze bir Dubai çikolatası yapacağız. Kaymaklı, yani beyaz çikolata olacak. Antep fıstığı olacak. Aynı zamanda içerisinde üstünde böyle bol Belçika çikolatası olacak. En güzel, en muhteşem ürünlerle bu ürünü yapmaya çalışıyoruz. Biz şöyle yüzde yetmiş yedi Antep fıstığından olan bir pralin kullanıyoruz. Bunun en büyük özelliği içerisinde bir katkı maddesi yok. yüzde yetmiş yedi Antep fıstığı. Şöyle bir kilo kadar atıyorum içerisine. Mısır yağından ilave ediyorum içerisine. Bu olmazsa akışkan olmuyor. Bunun yerine Antep fıstık yağı da olabilir ama o zaman birazcık mideyi rahatsız edebiliyor. Şöyle Antep fıstığını ve eklediğim sadece yüz mililitre yağı karıştırıyorum. Böylelikle hafif akışkan bir hale getiriyorum. Evet, şimdi Dubai çikolatasının aslına gelelim. Nasıl çıktığını biliyor musunuz? Hamile bir kadının çikolatacısı var, canı çikolata çekiyor, kendisi yapıyor. Dünyada viral oluyor. Şöyle Taşköprü'nün tahininden de ekliyorum içerisine. Komşumuz mutlaka görmüşsünüzdür. Şöyle bolca tahin de ilavesi yapıyorum içerisine. Teşekkürler. Tahini, fıstığı ve çikolatayı şöyle güzelce karıştırıyorum. Muhteşem bir lezzet. Şu an bana kokusu geliyor ama size kokusu gelmiyor olabilir. Şöyle güzelce size dökerek şöyle karıştırayım. Akışkan bir harç elde ettik. Tabii ki olmazsa olmazı kadayıf. Şöyle kavrulmuş kadayıftan ilave ediyorum içerisine. Çok fazla değil. bir kilodan fazla ürüne sadece yüz elli gram kadar ekliyorum. Ki kadayıf yemeyin diye işin açıkçası. Zaten bizden çikolata aldıysanız görmüşsünüzdür. Kırınca Antep fıstığı akar içinden. Şöyle bu ikisini güzelce karıştırıyorum. Şöyle akan bir Antep fıstığı harcı elde ediyorum işin özünde. Bu şekilde. Bunun içerisinde krema ve beyaz çikolata var. Ben bunu kaymak olarak nitelendiriyorum. Krema ve beyaz çikolatanın içerisine şöyle tahin, fıstık ve sevgiyle birlikte şöyle ekleyeyim içerisine. Üstüne bolca çikolata ilavesi yapıyoruz. Bu Belçika çikolatası Callebaut. Belki bilenleriniz biliyordur. Belçika'nın en güzel çikolatası. Size güzel bir haberim var. Bir dahaki hafta itibariyle Nume Chocolate olarak Ziyapaşa'da yeni dükkanımız olacak ve dükkanda her hafta benim böyle etkinliğim olacak. Oraya gelirseniz eğer ücretsiz tadımlarımız da olacak. Sizleri Ziyapaşa'ya bekliyoruz arkadaşlar. Bardağın şu şekilde bir bardak iki yüz T L.
Bol fıstıklı.